Son yıllarda artan madde bağımlılığı vatandaşları da harekete geçirdi. Bursa'nın Zafer Mahallesi sakinleri uyuşturucu tehlikesine dikkat çekmek için yürüyüş düzenleyecek.
Son zamanlarda bölgemizde görmüş olduğunuz bu açık alanlarda bonzai kullanımından dolayı, uyuşturucu kullanımından dolayı 5 kardeşimizi kaybettik. Bu konuda duyarlılığımızı arttırmak istiyoruz ve çocuklarımız da bu konuda zarar görsün istemiyoruz.
Bursa'da artan uyuşturucu kullanımına karşı vatandaşlar tepkili.
Atıcılar, Zafer, Namık Kemal, Hal bölgesi ya da demiryolu altı dediğimiz bölgelerimizin en büyük sıkıntılarından birisi de uyuşturucu ve bağımlı maddelerin sıkıntısıdır. Bu maddelerle mücadele etmek sadece toplumsal birliktelikle geçer.
Zafer Spor yöneticileri artan madde bağımlılığına dikkat çekmek için yürüyüş düzenleme kararı aldı.
Cumartesi günü bizim Namık Kemal Mahalle Caddesi'nden Büyükşehir Belediyesi'nin önündeki Hacı Veli Camii'nin önünden başlayacak olan yürüyüşümüz cadde boyu devam edip Zafer Spor Tesislerinde basın açıklaması ve ardından da Zafer Spor Tesislerinde konferans salonumuzda bir panel düzenlenecek.
Hekimler de madde bağımlılığı konusunda aileleri uyarıyor.
Bağımlı olduktan sonra mücadele daha zor. Çocukların vücutlarındaki değişiklikleri, psikolojik durumlarının değişiklikleri, arkadaş ortamlarının değişiklikleri yakalandığı takdirde bu mücadele daha başlamadan, bağımlılığa yakalanmadan yapmak gerekir. O yüzden ailelerin bu konuda çok uyanık olması gerekmektedir.